Yanıma gel öyle çek. Tamam. Böyle karanlık oluyor çekmiyor. Yeni gözükmüyor.
Gözüküyor ya.
Hı. Böyle daha güzel. Arada konuş lan. Arada yorum yap.
Yorum yapalım.
Yorum yap işte, manyak mısın sen? Değil mi sen?
Mustafa Bey.
Evet. Sen söyle bana.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor vallahi. Ne yapıyorsun? Sabah hazırlıkları yapıyoruz.
Vay.
Şimdi de ekmek yapıyoruz.
Kaç yıldır ekmek yapıyorsunuz?
Ulan ne kaç yıldır? Topu topu bir aydır öğrensin. Mecburiyetten yapıyoruz. Mecbur kaldım, sen de yapacaksın. 2 gün sonra sen yapacaksın. Ne öğren işte. Sana öğretiyoruz evde. Tabii.
Vallahi YouTube'dan her zaman sizi takip ediyoruz. Bunu bilin.
Teşekkür ederim ya, teşekkür ederim. Siz de olmasanız zaten orada yalnız başımıza kalıyoruz. Adam bro işte öğren. Ne öğrenirsen sana o kârdır.
Aynen öyle.
Yani İtalya'da yapacak iş tek iş bu var. Döner sektörü.
Aynen.
Ekmek kapısı var, başka yok. Ne diyeceksin, kebapçısın, tamam. Memlekete gidersen havanı atarsın. Yeni versiyonlar. Yarın da pizza yaparken çekeceğiz. Hazırlıklı ol.
Ellerinize de yakışıyor ama hamur ha.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tam usta eli var sizde.
Yok ne ustası ya. Ne alaka işte. Yapıyoruz.
Şu ekmeklerin güzelliğine bakın ya.
Teşekkür ederim Murat Bey. O sizin güzelliğiniz. O sizin güzelliğiniz. Hoppala. Kaldı 2 tane.
Bayağı hızlısınız. Eliniz alışkın galiba.
Yok, bu benim yavaş halim yani. Hızlı olsam zaten şimdi bitmişti.
<laughs> Yani.
Yani.
O da müşteri yok diye böyle yavaştan yavaştan.
Evet, buradan Türkiye'deki döner sektörü pizzacılara sesleniyoruz, tamam mı? 2 gün sonra video internete gidecek.
Evet.
İşçiye ihtiyacı olanlar hemen bu videonun altına yorumlarını yapabilirler. Pizza açıyoruz, ondan sonra ekmek yapıyoruz, hamur yapıyoruz. Ondan sonra yani hamurla ne iş olursa hepsini yaparız. Yalnız börek işlerinden anlamam. Beni börek işine koymayın, onu sevmiyorum. Diğer işlerin hepsini yaparız.
Sizin meslek neydi abi?
Efendim?
Meslek? Ay.
Valla meslek her şey var. Kunduracıyız, garsonuz, İtalyan aşçısıyız, kebapçıyız.
Oo.
Yapmadığımız iş yok. Hani derler ya, ne iş olursa onu yaparız.
Vay be.
Türkiye'de meşhurdur ya. İş aramaya gidersin dersin. Sana ne der, ne iş yapar? Abi ne iş olursa onu yaparım.
Onda ne iş olursa sabit bir mesleğim olacak yani, değil mi?
Aynen.
İşte burada da kebapçısın. Kebapçıya gidersin. Ne iş yaparsın? Hepsini yaparım. Sırf işe girmek için. Yani işte o iki taraftan muhtaç yani. Onun işe ihtiyacı var, senin işe ihtiyacın var. İşte birbirimizi idare ediyoruz. Böyle. Zaten belli bir zaman sonra da
Ne sürüyorsunuz ekmeğin üstüne?
Bu süt.
Neden süt sürüyorsunuz?
Üstü kızarması için. Valla normalde ben su sürüyorum da. Bizim ağa dedi, Mustafa dedi. Sen süt sür. Normalde su sürüyorum. Ucuza kaçayım. <laughs> Süt daha güzel. Su.
Su ne yapıyor?
Müşteriler sütü sevmiyor mesela.
Yani.
Soruyor ya, ekmeğin üstünde ne var? Ama işte bizim Memo diyor ki Mustafa sen şey sür. Sen sür. Su sür. Ha. Bir defa daha sen yakın çekin gel. Ay Muro ya, sen de iyi çocuksun ha. Nereden geldin buraya? Ben de olmasaydı sen burada oturtamazdın ha. Sana diyeyim bak.
Vallahi bak. Haklısın.
Vallahi. Zaten o gün geldiyse dedim bu kesin garibandır dedim. O da bizdendir dedim.
Abi gariban mariban şimdi videoda <laughs> yakışmıyor bak, karizma <laughs> gidiyor.
Vallahi şimdi ilk güne de rağmen gayet güzelsin ha.
Eyvallah.
Tezgahta var ya, şansına da o gün okullar tatildi. İş çok oldu. Normalde bir yeni gelen elemanı tezgaha kolay kolay kimse koymaz yani, biliyor musun? Arkaya atar, arka işleri yapar.
Aynen.
Fırın içine atar.
Ya ustamız kim abi?
Ustamız Mustafa.
Aynen.
Çırağımız da Murat. Şimdi de sana öğretiyor. Hoppala. Zafer işareti finish.